Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop ve İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Meclis Başkanlığı makamında bir araya geldi.
Meclisteki görüşme
Yaklaşık bir buçuk saat sürdü. İçişleri Bakanı Soylu, suç örgütü elebaşı Sedat Peker'den ayda on bin dolar alan bir siyasetçi olduğunu söylemişti. Mustafa Şentop bu siyasetçinin kim olduğunu Süleyman Soylu'ya yirmi yedi Mayıs'ta gönderdiği bir mektupla sormuştu. Görüşme bu yaşananlardan üç hafta sonra gerçekleşti. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun görüşmede bu ismi Meclis Başkanı Mustafa Şentop'a söylediği öğrenildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop'un ilerleyen saatlerde açıklama yapması bekleniyor.